Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, İnanç Ekseni programında yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün inşallah biraz üslup konusu üzerinde konuşmaya çalışacağız. Üslubumuz insanlara davranışta, bizim insanlarla münasebetlerimizde üslubumuz konusu çok önemli. Evet, hemen şunu ifade edelim ki muhterem hocamız, evet o bir yerde şundan bahsediyor ki, ahir zamandaki diriliş, hali leyyin, tavrı leyyin, kalbi leyyin ve kavli leyyini temsil edebilen sevgi kahramanlarının diriltici soluklarıyla gerçekleşecektir. Evet, bu çok önemli. Ahir zamandaki dirilişin, bütün insanlık çapındaki bu dirilişin kahramanları, sevgi kahramanları, onların diriltici soluklarıyla ama hali leyyin, o yumuşak, alabildiğine mülayim halleriyle, tavrı leyyin, o alabildiğine yumuşak, yine mülayim tavırlarıyla, davranışlarıyla, kalbi leyyin ve kavli leyyin, yani duyguları, düşünceleri, içte kalplerinde besledikleri şeylerin o mülayimetle ve bir de sözlerindeki o yumuşaklık, o herkesi kuşatan, herkesi içine alan sımsıcak o atmosferleriyle bunu yapacaklar. Bu büyük dirilişi gerçekleştirecekler diyor. Evet, dolayısıyla evet önemli bir konu üslubumuzu ayarlamak, üslubumuza dikkat etmek, insanları kırmadan, geçirmeden, insanları kucaklayarak, yumuşak sözlerle, onları cezbederek, dışlamadan, hakaret etmeden, aşağılamadan, alay etmeden, onlara bağırıp çağırmadan, tepeden bakarak bir üslup kullanmadan, o alabildiğine mülayim, yumuşak, halim tavırla, bir davranışla, evet bunlar ancak bir müminde olması gereken şeyler de zaten bunlardır.
Bununla ilgili muhterem hocamıza pek çok zaman, her zaman sorulduğu gibi o bu konuda sorulmuş olan bir soruya cevap veriyor. Hasmane tavırlara karşı üslubumuz nasıl olmalı? Bize yönelik hasmane davranış ve hareketlere karşı sergilememiz gereken tavır nasıl olmalıdır diye sorulmuş muhterem hocamıza. Düşmanca tavırlar karşısında ne yapmalıyız? Dostane tavırlar karşısında herkes o dostça tavırı sergiler elbette. Ama bize hışımla gelen, üzerimize üzerimize gelen, bizi yok etmeyi hedefleyen düşmanca, evet o tavırlara karşı durumumuz nasıl olmalı, nasıl hareket etmeliyiz? Muhterem hocamız şöyle başlıyor söze, müminin tavrı çok önemlidir diyor. Zira o Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem rahle-i tedrisinde dersini almış insandır. Efendimiz'den terbiyesini almış kimsedir. Müminin edep, nezaket ve nezahetin dışına çıkması mümkün değildir. Zira onun hadiseler ve şahıslar karşısında sergilediği her davranış otomatik olarak İslam'a mal edilmektedir. Mal edilecektir. Bir mümin, bir Müslüman bir yanlış yaptığı zaman, kaba saba bir davranış sergilediği zaman o dinine fatura edilecektir. Öyleyse mümin İslami edeple şekillenmiş tavrını en imansız adamlar ve en amansız hadiseler karşısında dahi değiştirmeden bir Müslümana yakışır şekilde sergilemek zorundadır diyor. Zor bir hadise değil mi? Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda Ebu Cehil karşısında bile tavır değiştirmediğini görürüz. Bu itibarla da şayet bir şey karşısında öfkelenmişsek, o öfkeyi dışarı vururken dahi kullanacağımız üslup yine İslami bir üslup olmalı. Üslubumuz Müslümanca olmalı. Müslümana yakışan bir üslup sergilemeliyiz. O halde her meselede olduğu gibi bu meselede de Kur'an ve sünnetin ruhundan süzülmüş ölçü ve kriterlere müracaat etmemiz lazımdır diyor. Ve sonrasında da isterseniz Kur'an'dan bir örnek, bu konuyu bir örnekle müşahhaslaştıralım. Biraz daha anlaşılır bir üslupla ifade edelim diyor.
Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya aleyhisselam Firavun hakkında ona yumuşak söz söyle, belki düşünür diyor. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Hazreti Musa'ya, Hazreti Harun'a gidin ona, o haddi aşmış insana ama ona yumuşak söz söyleyin diyor. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Leyyin bir sözle ona yaklaşın. Yani sana ve kavmine yıllarca kan kusturan Firavun bile olsa yumuşak söz ve tatlı dille muamele edilmesi söz konusu. Burada dikkati çeken önemli bir husus da Kur'an'ın düşünmeyi Allah'tan korkmayı kavl-i leyyine bağlamasıdır. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى ifadesinden. Yani düşün, belki düşünür, belki bundan bir ders alır, belki bir ibret levhası görür ve Cenab-ı Hakk'a karşı saygılı olur. Ne ile? Kavl-i leyyin ile. Bu tatlı güzel sözünle. Onun bir cazibesi var elbette. O cazibesine kapılabilir ve dolayısıyla o böyle bir saygı atmosferine geçebilir. Bunu mefhumu muhalifiyle ele alacak olursak diyor muhterem hocamız, yani tersinden zıttından bunu düşünecek olursak, sertlikle üzerine giderseniz ne düşünür ne de haşyet duyar manasını çıkarabiliriz. Sertlikle haşin bir şekilde üzerine giderseniz o zaman tamamen kendisini kapatır, o zaman düşünmez, bir ibret de almaz diyor. O halde muhatap kim olursa olsun bir şeyler anlatabilmek için mülayemet ve müsamaha vazgeçilmez şartlardır. Mülayim olmak, yumuşak bir üslupla tatlı, hoş bir yaklaşım sergilemek, olumlu pozitif bakabilmek her meseleye, ufuk açabilmek, muhatap olduğumuz insanlara yararlı olabilmek. Demek ki Müslüman daima tavrı leyyin, hali leyyin, kalbi leyyin, vicdanı leyyin, kavli leyyin içinde bulunmak mecburiyetindedir. Ne kadar hoş ifadeler değil mi? Tavrı leyyin, yani mülayim, yumuşak bir tavır. Hali leyyin, yumuşak bir hal içinde bulunmak. Kalbi leyyin, vicdanı leyyin, kavli leyyin içinde bulunmak mecburiyetindedir mümin, Müslüman. Neden? O zaman işte gerçek irşad insanı olabilir.
Aksi halde yani yumuşamamış, erimemiş, Muhammedi ruh kalıbına dökülmemiş bir insanın her hali ve tavrı suni ve yapmacıktır. Böyleleri belli bir süre tebessüm etseler de kuyruğuna basıldığı zaman hemen diş gösterir ve mahiyet asliyeleri ortaya koyarlar. Asliyelerini ortaya koyarlar. Evet, Hz. Mesih'in ahir zamanda yeryüzüne inmesinden de bahsederken muhterem hocamız, ümmeti Muhammed'den birine iktida etmesi meselesini onun Muhammedi ruhtaki mevcut adaleti, re'fet ve şefkatiyle ayrı bir buğda çekmesi şeklinde anlamak mümkündür diyor. Yani ne demek bu? Yani Muhammedilikteki itidalin, o dengenin üstünde, hatta belki bazılarınca dengesizlik olarak görülecek şekilde ileriye götürerek dövene elsiz, sövene dilsiz ve gönül kıranlara da gönülsüz olması şeklinde anlayabiliriz diyor. Şunu hemen ifade edelim ki muhterem hocamızın bütün o vaazlarında, sohbetlerinde hep bu sözü, bu ifadeyi görmüş, duymuşuzdur. Çok haşin fıtratlı insanları bile, onları bile bir hizaya getiren, bir efendim o yumuşama kavli leyyin, tavrı leyyin, kalbi leyyin, vicdanı leyyinle anlatıp durduğu, işte dövene elsiz, sövene dilsiz ve gönül kıranlara da gönülsüz olması şeklinde anlayabiliriz diyor. Bu konuda asrın çilekeşi Hazreti Bediüzzaman ne güzel örnektir hayatıyla. O hemen her zaman kendisine işkencelerin en acımasızını ve en insafsızını reva gören ehli dünyaya karşı bile bir girizgah bulup imani hakikatleri anlatmaya çalışmış ve katiyen darılmamıştır. Darılmamıştır. Evet, zor şey, aşan şey, bizi çok aşan bir mesele. Ama büyüklere yakışan mesele de herhalde bu olsa gerek. Evet, bağırıp çağırmayla, şiddet ve hiddetle hiç kimseye bir şey anlatmak ve hele kabul ettirmek mümkün değildir. Belki belli bir dönemde şiddet kullanma bir metot ve bir yoldu ama zaman onu neshetti diyor muhterem hocamız. Zaman onu neshetti. Artık hükmü kalktı.
Yani ordular kurarak, kılıçla, kalkanla, şu veya bu şekilde şiddet kullanarak, güç ve kuvvet kullanarak İslam'ı insanlara anlatmak, duyurmak, tebliğ etmek imkanı kalmadı artık. Zaman onu neshetti. Artık medenilere galebe ikna iledir düsturu hüküm ferma. Günümüzün muhabbet erleri çerçevesini çizmeye çalıştığımız seviyeyi yakalamalı ve bu konuda bol bol temrinat yapmalıdırlar diyor muhterem hocamız. Evet, muhterem hocamızın bizden beklediği şey bu konuya kendimizi alıştırmamız, bu konuyu hazmetmemiz, sonra bunu efendim bir fıtratımız haline getirmemiz ve her insanla muhatap olduğumuzda da bu tavrı sergilememiz, bu hali takınmamız ve bu sözlerle insanlara yaklaşmamız isteniyor. Evet, biraz önce de belirttiğimiz gibi Hazreti Mesih ahir zamanda ahiretin en ücra köşesinde de olsa o önemli misyonu eda etmek için mutlaka nüzul edecek, gelecektir. Nüzul edecektir ama içinizde şahs-ı manevinin muhtevi bulunduğu mana ve ruha nüzul edecektir diyor. Evet, o bu manaya ve bu ruha kalıp olmak için inecektir. Eğer o ruh yoksa ceset olarak gelmesinin bir manası da olmaz zannediyorum diyerek bunu ifade ediyor. Evet, sonunda da başta ifade ettiğimiz gibi hasılı netice olarak şunun bilinmesi gerekir ki diye bir önemli bir mesaj veriyor. Ahir zamandaki diriliş hali leyyin, tavrı leyyin, kalbi leyyin ve kavli leyyini temsil edebilen sevgi kahramanlarının diriltici soluklarıyla gerçekleşecektir diyor. Eğer ahir zamanda o vaat edilen günler olacaksa, öyleyse onu hazırlamak, o manada bir tavır içerisine girmek ve alabildiğine mülayemetle, suhuletle, o güzel bir tavırla, pozitif bir yaklaşımla, kimseyi dışlamadan herkese diriltici Mesih'i soluklarla onlara yaklaşmaktan, onlara gerçek hakikatleri anlatmaktan geçiyor. Evet, bu ne yazık ki diyor başka bir sohbetinde muhterem hocamız, günümüz Müslümanlarının birçoğu tebliğ ve irşatta doğru bir usul takip edemediğinden insanları kendilerinden uzaklaştırıyor, hatta dinden nefret ettiriyorlar.
Bugün şu kaba, saba, hoyrat tavırlara bakar mısınız özellikle Müslüman coğrafyada, özellikle memleketimizde? Dindar görünen insanların kaba saba, dışlayıcı, tepeden bakan, onlara hakaret eden üsluplarıyla, özellikle medyada, şurada burada siyaset alemindeki o insanların hoyrat davranışlarıyla dinden ürken, kopan, kaçan nice gençler, nice insanımız var. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru, müjdeleyin, nefret ettirmeyin, kolaylaştırın, zorlaştırmayın buyuruyor. Dinin meselelerini zor göstermemek, insanların nazarında onları yaşanmaz bir şey gibi lanse etmemek, kimseyi ürkütmemek ve dinden kaçırmamak gerekir. Dini mübini İslam, bu İslam dini yüsür yani kolaylık üzere vaz edilmiştir. Fıtratları ve karakterleri gözetmeden dini şiddetlendiren ve ağırlaştıran kimse onun ruhuna aykırı bir iş yapmış olur diyor. Kolaylık üzerine bina edilmiş ve müsamahaya dayalı gelmiş bu dini zorlaştırmamak ve ondan nefret ettirmemek, bilakis onun yaşanabilir olduğunu göstermek ve sevdirmek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emridir. Halis mümin insanları neyin kaçırıp neyin çekeceğini, cezbedeceğini çok iyi hesaplamalı ve her zaman şefkat ve mülayemetle gönülleri kazanmaya çalışmalıdır. Bir zamanlar ülkemizde bu ne güzel, ne tatlı, ne hoş bir şekilde uygulanıyordu. Evet, o zamanlar her bir sohbette, her bir ortamda, hele benim hatırladığım o pazar sabahları Eyüp Sultan, Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin civarında, orada ne güzel sohbetler olurdu. Sabah namazından sonra orada ne tatlı, hoş kaynaşmalar olurdu. Dinin cazibesi, ibadetin cazibesi insanları sabah, pazar sabahın, tatil sabahının erken zamanlarında camiye koştururdu. Bu işte organizasyon yapan kardeşlerimiz nasıl aşkla, şevkle oraya koşarlardı. Oraya gelen insanlarda nasıl bir diriliş olduğunu onu görürdük. Ama günümüzde maalesef, günümüzde niceleri kabalık ve sertlikleriyle insanlarla dinin arasına giriyor. Nerede ne söyleyeceklerini bilemediklerinden, kime karşı nasıl davranılması gerektiğini doğru tayin edemediklerinden insanlarda dini değerlere karşı antipati uyandırıyor.
Müslümanların Allah Resulü'nün takip ettiği usulü yeterince takip etmemeleri, meseleleri makul ve yumuşak bir üslupla sunmamaları şimdiye kadar bize çok pahalıya mal oldu diyor. Pek çok kimse bu yüzden dinden soğudu, mabetten uzaklaştı. Meselelerimizi balyozla kafalarına vuruyor gibi kabalıkla ve huşunetle, sertlikle arz ettiğimizden ötürü bizden ürktüler, kaçtılar, dinden soğudular. Yanlış usul ve üslubumuzla insanların ümitlerini kırdık diyor. Haşa ve kella, hocamız bunu hiç yapmadı. O aksine herkesi cazibesi etrafında, herkesi cazibesiyle dine koşturdu. İbadet-ü taata onları sevk etti. Hatalarını yüzlerine vurarak, onlara liyakatsız olduklarını söyleyerek, dini onlara zor göstererek Allah'la kullarının arasına girdik diyor. Çok basit hatalarımız yüzünden ağır faturalar ödemek zorunda kaldık diyor. Evet, haşa ve kella, o zat dini en güzel şekilde anlattı. Milyonların kalbinde, gönlünde onun o tatlı, yumuşak, sıcacık, sımsıcacık çağrıları yer buldu. Ve insanlar geceleri teheccüd namazına bile alıştılar o zatın. Yani pazartesi, perşembe orucundan tutun da Efendimizin sünnet-i seniyesinden pek çok şeyi ondan öğrendiler. Oysa ki diyor, bir irşat erine düşen vazife, söz ve tavırlarıyla böyle birine destek olmak, onun elinden tutmak, bir kere geldikten sonra bir daha camiden ayağını kesmesine fırsat vermemektir. Bir kere bir Müslüman camia, bir çevreye gelmişse şayet oradan artık bir daha oraya abone olmuş gibi, oraya tiryaki olmuş gibi sürekli gelmesini sağlamaktır. Bize gelmiş, kapımıza dayanmış bu kimseler belki bizi bir merdiven, bir asansör gibi kullanıp hakikate yükseleceklerdi. Söz, beyan, tavır, davranış, hal ve temsilimizi bir yönüyle rehber yaparak ulaşmaları gerekli olan yere ulaşacaklardı. Ama gördükleri, duydukları şeylerle, tavır ve davranışlarımızla onları ürkütüp korkutarak dinden uzaklaştırdık, nefret ettirdik. Oysa ki bize düşen vazife tebşirdi, müjdelemekti, tenfir, nefret etmek değildi.
Yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru demişti Efendimiz emrederek, sakın ha, sakın ha, kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, insanları nefret ettirmeyin demişti. Özellikle yolun başındaki bir kimseye meseleyi kolay ve yaşanabilir göstermezseniz onu ürkütür, kaçırırsınız. Elden geldiğince meseleyi şahıslara göre izah edip zorlaştırmamak, yaşanabilirlik esprisi içinde götürmek gerekir. İnsanlara en güzel hakikatleri bile anlatacak, onları cennete götüren roketlere, peyklere, uçaklara bile bindirecek olsanız, yine de bu işi makuliyet ve yumuşaklık içinde yapmalısınız. Yoksa sizden kaçarlar ve neticede dinden uzaklaşmış olurlar. Dolayısıyla da dalalete düşer, gayyalara yuvarlanırlar diyerek uyarıyor muhterem hocamız. Bu işin duayeni, bu konuda on binler, yüz binlerin elinden tutmuş olan böyle bir tecrübeyle konuşuyor bu zat. Onu dinlememiz gerekir. İrşad ve tebliğ dinde çok önemli bir esastır, peygamber mesleğidir diyor. Bu yüzden bütün müminlerin bu konuda ellerinden geleni yapmaları gerekir. Fakat şunu unutmamak gerekir ki tebliğ ve irşadı emreden din olduğu gibi onun nasıl yapılacağını bize talim eden de odur. Kur'an'ın altın hakikatleri, Efendimizin nur efşan, nurlar saçan beyanları varken onları bir kenara bırakarak biz kendi heva ve hevesimize göre stratejiler geliştiremeyiz. Allah Resulü'nün yol ve yöntemine aykırı hareket ettiğimiz takdirde farkına varmadan insanları ondan uzaklaştırırız. Niyetimiz her ne olursa olsun üslubumuz bozuk, usulümüz yanlış olduğu sürece maksadımızın aksiyle tokat yeriz diyerek uyarıyor. Bu konuda takip edilmesi gereken Hazreti Ruhu Seyyidil Enam'ın yolu Efendimizin yoludur. Nitekim o aleyhissalatü vesselam Efendimiz hiç kimseyi küstürmeden, ürkütmeden, mükellefiyetleri, sorumlulukları 23 seneye yayarak, teker teker herkesi rehabilite ederek, belki işin en ağırını bile bir gün seve seve candan, yürekten yapabilecek hale getirdi onlar.
O terbiye ile Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar, Aliler, Aşere-i Mübeşşereler, cennetle hayattayken cennetle müjdelenmiş olan kimseler, sahabe efendilerimiz, hatta o insanların arkasında yerlerini alan tabi'in, fiham, tebe-i tabi'in, ikinci nesil, üçüncü nesil bunları yetiştirdi. Onlar öyle nebevi, o peygamber ahlakıyla ahlaklandılar ki, dinin en küçük meselesinden bile taviz vermez hale geldiler. O cazibe onları içine aldıkça aldı. Bir vakum gibi çekti içine aldı onları. Dolayısıyla tebliğ ve irşat alanında yaşanan problemin çözümü ancak Muhammedi yolla olur aleyhissalatü vesselam. Esasında Kur'an ve sünnette irşad adına kullanabileceğimiz o kadar çok malzeme ve argüman var ki, önemli olan bunlardan hangisinin kime hitaben kullanılacağını doğru tespit edebilmektir diyor. Yani bu konuda evet en önemli şey muhatabı iyi tanımaktır. Günümüzde bazı Müslümanlar bunu bilemediklerinden ve mevcut argümanları yerinde kullanmadıklarından dolayı dini değerlere karşı nefret duyulmasına sebep oluyorlar. Halbuki dinin her bir meselesinin imrendirici ve özendirici bir üslupla arz edilmesi çok önemlidir. Din her yönüyle mütekamil bir hüviyete sahiptir. Onda hiçbir eksik ve kusur söz konusu değildir. Burada bize düşen vazife tebliğ ve irşad adına en uygun üslubu yakalamak. Söz ve tavırlarımızla insanlara dinin güzelliklerini göstermek, gösterebilmektir. Evet, doktorların enfes bir sözü vardır diyor muhterem hocamız. Hastalık yok, hasta vardır. Hastalık yok, hasta vardır. Bu hastalığı kabul etmeme değildir. Fakat her hastanın hastalığı farklıdır. Bu yüzden herhangi bir hastalık ele alınırken mutlaka hastanın durumunun göz önünde bulundurulması ve bugün buna göre tedaviye girişilmesi gerekir diyor. Tebliğ ve irşatta üslup meselesi de bundan farklı değildir. Muhataplardan her birinin genel karakteri ve yetiştiği kültür ortamı itibariyle çok iyi okunması ve onlara muamele ederken bunların mutlaka göz önünde bulundurulması gerekir. Birinde işe yarayan bir üslubun, bir usulün bir başkasında yarayacağının garantisi yoktur. Biri için faydalı olan bir metot bir başkasında tepkiye sebep olabilir.
Tebliğ ve irşatta asıl olan iyilikleri, iyilik düşüncesini bütün güzelliğiyle vicdanlara duyurmak ve kötülüklere, münkere karşı, kötülük düşüncesine karşı da insanlarda tiksinti hasıl etmektir. Farklı bir tabirle insanları eğrilikten, eğri büğrü yollarda yürümekten kurtarmaktır. Sizin söz ve tavırlarınız onların eğriliklerini düzeltmiyor. Bilakis onlarda yeni eğrilikler hasıl ediyorsa siz dine hizmet etmiyorsunuz, zarar veriyorsunuz demektir. Sonunda diyor ki bizim vazifemiz Allah'la insanlar arasındaki engelleri bertaraf ederek o müthiş buluşmayı sağlamaktır. Vazifemiz buyken eğer üsluptaki hatalarımız, hiddet ve şiddetimiz, iş bilmezliğimiz yüzünden Allah'ın kullarını Allah'tan kaçırırsak hesabımız ağır olur, ağır olur diyerek uyarıyor. Üslubumuz insanları dine celbedici, cezbedici olmalı. Mıknatıs gibi çekici olmalı. Hak ve hakikatin bizim yarım yamalak üslubumuza nadanlığa, küstahlığa, sertlik ve kabalığa tahammülü yoktur diyor muhterem hocamız. Ve bu konudaki o insanları irşat konusunda bu devrin, evet bu devrin en önemli mürşitlerinden birisi olarak irşat tekniklerini alabildiğine güzel kullanmış ve milyonları bu anlamda cezbetmiş, milyonları dine davet etmiş ve bu konuda da başarılı olmuş bir zat bunları söylüyor, bu uyarıları yapıyor. Öyleyse onu dinlemeli, ondan istifade etmeli ve bundan sonraki zamanlarda da üslubumuzu buna göre ayarlamalıyız ki neticede hem biz büyük bir sorumluluktan, vebalden kurtulmuş olalım, hem de faydalı, yararlı bir iş yapmış olalım inşallahü teala. Cenab-ı Hak bu konuda yardımcımız olsun inşallah. Evet, bir sonraki sohbette buluşuncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun.